Günaydın, kliniğimizdeyiz. Ne yapıyoruz? Yine otoplasti ile başlıyoruz günümüze. Bazı hastalarımızda bir kulak normal, diğer kulak açık olabiliyor. Neden bir kulak açık oluyor? Belki yatış pozisyonunda, bebeklikten kalma. Bebeklikte özellikle eskiden anneanneler, babaanneler yeni doğan bebeklerin böyle kulaklarını bantlarlarmış ya da işte hep şey takarlarmış, bere takarlarmış yattıklarında kulakları dönmesin diye. Hakikaten erken dönemde, yeni doğan döneminde bunlar işe yarıyor. Tek kulak otoplasti yaparak olabildiğince iki kulağını simetrik hale getirebiliriz. Şimdi lokal anestezi yapacağız. Kulak ve çevreni uyuşturarak yapıyoruz. Sadece o enjeksiyon yaparken çok küçücük bir ağrı, acı hissedersin. Sonrasında klasik yöntemle ve bizim kendi geliştirdiğimiz tekniğimizle olması gerektiği hale getireceğiz. Bir gün belki bandaj durur. Sonra her şey normale dönecek şekilde programlayıp anlatıp bir hafta içerisinde hiçbir şey olmamış gibi inşallah hayatına devam edeceksin. Tek kulağını yaparak diğer kulağına benzettik.